Merhaba arkadaşlar. Bugün içli köfte yapıyoruz. İçli köftenin içini yapmayla başlıyoruz ilk önce. iki yüz elli gram kıyma, iki tane orta boy soğan, iki tane e, sivri biber, yarım kase ceviz, karabiber, kırmızı biber, pul biber, biraz da tuzumuz var. iki kaşık da tuz atacağız iç malzemesine. Önce kıymamızı kavuruyoruz. Kıyma kavrulduktan sonra soğanını katacağım, biberini katacağım. Kıymamız bu şekilde kavruldu. Şimdi soğanını katıyorum içine. İki tane orta boy soğan var burada. İki tane de biberimiz var. Biberleri minik minik doğradık. Şimdi kıymamız oldu, soğanlarımız oldu, biber de oldu. Tuzunu atıyorum. iki çay kaşığı tuz. bir çay kaşığı, bir tatlı kaşığı pul biber, karabiber ve kırmızı biber. Hepsi birer tatlı kaşığı. Eğer çok acı istiyorsanız daha fazla da katabilirsiniz. O sizin tercihinize kalmış bir şey. Daha farklı baharat da katabilirsiniz. Biz bunları kullanıyoruz. Cevizini de katıyorum. Böyle doğradığım yarım kase ceviz. Bu malzememiz oldu. Şimdi bunu kavur, kavurduk. Soğumaya bırakacağım. Bu soğurken ben dış harcını hazırlayacağım arkadaşlar. Bu şekilde oldu bu. Şimdi dış harcını hazırlayacağız. Onun için ince bulgura ihtiyacımız var. Bu kısırlık bulgur, ince. Bu şekilde göstereyim. İnce kısırlık bulgur. iki su bardağı. Normal klasik ölçüde iki su bardağı bulgur katıyoruz. Bu da e, bulgurun daha incesi. Bunu da baharatçılardan bulabilirsiniz. Böyle kısır şeylik bu, topalaklık diye satılır. Malatyalılar buna simit der. Bu şekilde arkadaşlar. Bu da bir e, Nescafe fincanı. Şöyle büyüklükte Nescafe fincanı ile bir fincan.
Bu da irmik. Bir su bardağı da irmik katıyorum arkadaşlar. Bir yemek kaşığı da salça katıyorum. Böyle dolu dolu dış harcına. Pul biber katacağım. Böyle bir tatlı kaşığı pul biber. Tuzunu atalım. Bir, iki, üç tatlı kaşığı da tuz atıyorum arkadaşlar. Bütün malzemeyi karıştıralım önce. İçli köfteyi benden daha iyi yapan ablalarımız vardır. Ben çok iddialı değilim ama bizim evdekiler seviyor benim yaptığım içli köfteyi. Ilık su koyuyorum üzerine. Aynı kısır yapar gibi biraz ıslatıyorum. Bu biraz böyle bu şekilde dinlenecek. Üzerine bir tepsi örtelim. Bunu yoğururken içine yumurtasını da katacağım. İhtiyaç olursa un da katacağım. Beyaz un. Islattığımız bulgurlar böyle oldu arkadaşlar. Kabardı. Biraz katı kıvamlı olması gerekiyor. Biraz da elimizde yoğuracağız çünkü. Şimdi bunun içine bir tane yumurta kırıyorum ben. İhtiyaç olduğunda su ve un ilavesi yapacağım yoğurarak. Unum ve suyum burada. İhtiyaç olmayabilir belki una çünkü içine kattığım topalaklık bulgur ince zaten. O un gibi tutar. O yüzden ihtiyaç olursa katacağım onu. Elim, e, kıvamınca bakacağız arkadaşlar. Bir tane yumurta kırıyorum. Yumurtayı elledikten sonra elimizi muhakkak yıkayalım. Şimdi bu şekilde yoğuracağım.
Hiç un katmadım arkadaşlar. Kıvamı da çok güzel oldu. Eğer topalaklık bulgurunuz yoksa bir fincan o şekilde o ölçüde un katabilirsiniz. Bu büyüklükler yeterli. Mandalina büyüklüğünde olması gerekiyor arkadaşlar. Çok aşırı büyük istiyorsanız aşırı büyük de yapabilirsiniz. Yani o sizin isteğinizde kalmış. Şimdi bunlar şöyle şöyle de bekletebiliriz. Mandalina büyüklüğünde olanları bir de böyle yapacağız arkadaşlar. Bu büyüklükte içli köftelerimiz olacak. Bu ölçülerle yirmi beş tane içli köftemiz olacak arkadaşlar.
Buralar fazla geldiyse gözünüze böyle ayırabilirsiniz. Böyle. Şimdi kızarmaya hazır.
Güzelce kızartıyoruz arkadaşlar. Çok kurumasını istemiyorsanız çok fazla yağın içinde tutmayın. Dışının eğer çok çıtır olmasını istiyorsanız çok kızartın. Bu şekilde. Ben çok kızartmayacağım. Böyle hafiften kurumasını istemiyorum. Kızgın yağ attık. Artık sonuncu postada kızarıyor. Arkadaşlar içli köftem bitti. Görüntüsü böyle oldu. Eğer siz de benim gibi acemiyseniz bu tarifi muhakkak deneyin. Bu tarifi her, her zaman tutuyor. Gayet güzel oluyor. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın.